Kardeşler, Ahzab Suresi 32. ayetinde Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ey peygamber kadınları, siz kadınlardan herhangi biri gibi değilsiniz. Eğer sakınırsanız sözü yumuşak, yani edalı bir şekilde söylemeyin. Yoksa kalbinde hastalık olan tamah ederler, güzel söz söyleyin. Burada şu akla gelmesin. Onlar böyle konuşuyorlarmış da bu sebeple uyarılıyorlar anlamında değil. Onlar dikkat ediyorlar ama Rabbim yine de uyarıyor. Kalplerinde hastalık olan insanlara ümit verici konuşmalar yapmayınız. İfadeler ne kadar güzel. Gazetede okumuştum. İngiltere'de bir şirket sekreterini görevden uzaklaştırmış. Kadın da mahkemeye vermiş, görevine dönmek istiyor. Mahkeme bilirkişiye havale ediyor. Şirketten çıkartan insanlar diyorlar ki ses tonu telefonun ucundaki müşterilerimizi gıcıklıyor. Bilirkişi görevden alınan hanımı telefondan dinliyor ve gerçekten uzaklaştırılmasına karar veriyor. Konuşulan kelimelerde bir sakınca yok ama kelimelerin ifade edilişinde bir sakınca var. Rabbim buna dikkatimizi çekmek istiyor.